Okey, bir dakika geçmiş. Ben başlayayım çünkü zamanımız bitiveriyor hemen. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün 31. Sohbetimiz ve devam ediyoruz yine okumaya. 610 ile 627. beyitleri okuyacağız bugün. Sonra da bunun üzerinde bakalım sohbet edeceğiz. Bize öğretisi ne? 610. Evet. Biz yoktuk. Mücadelemiz de yoktu. Senin lütfun bizim söylenmemiş sırlarımızı da işitiyordu. Nakış, nakkaşın ve kaleminin huzurunda ana karnındaki çocuk gibi aciz ve eli bağlıdır. Kudret huzurunda bütün alem mahlukatları iğne önünde gergef gibi acizdir. Kudret, gergefe bazen şeytan resmi, bazen insan resmi işler. Gah neşe, gah keder nakşeder. Gergefin eli yok ki onu def için kımıldatsın, dili yok ki fayda, zarar hususunda ses çıkarsın. Sen beytin tefsirini Kur'an'dan oku. Tanrı attığın zaman sen atmadın dedi. Biz bir ok atarsak atış bizden değildir. Biz yayız. O yayla ok atan Tanrı'dır. Bu cebir değil, cabbarlığın manasıdır. Cebbarlığı anış da ancak Tanrı'ya taarruzu ve niyaz içindir. Tazarru ve niyaz içindir. Bizim figanımız mustar ve kudretsiz olduğumuzun delilidir. Yaptığımızdan utanmamız da elimizde ihtiyar olduğuna delildir. Yapıp yapmama ihtiyarımız varsa utanma ne? Bu açıklanma, bu utanış, bu teeddüp ne? Hocaların şakirtleri terbiye etmesi niçin fikir neden tedbirlerden tedbirlere dönüyor? Eğer sen o cebirden gafildir, Hakka mensup olan ay bulutta yüzünü gizliyor dersen, buna hoş bir cevap var. Dinlersen küfürden geçer, dini tasdik eder, bana tabi olursun. Hasret ve figan hastalık zamanındadır. Hastalık zamanı tamamıyla uyanıklık zamanıdır. Hasta olduğun zaman günahından istiğfar eder durursun. Sana günahın çirkinliği görünür, iyileşince yola geleyim diye niyet edersin.
Bundan sonra kulluktan başka bir iş ihtiyar etmeyeyim diye ahdeylersin. Şu halde bu yakinen anlaşıldı ki hastalık sana akıllılık bahşediyor. Ey asıl arayan kimse, şu aslı bil ki kimde dert varsa o koku almış dermana ermiştir. Kim daha ziyade uyanıksa o daha ziyade dertlidir. Kim işi daha iyi anlamışsa onun benzi daha sarıdır. Evet, bakalım şimdi. Ben ölürsem siz beni geri getirin. Ölü bedenimi sevgilime teslim edin. Eğer o solmuş dudaklarıma bir öpücük kondurur, ben de hemen dirilirsem buna hayret etmeyin der sevgili Mevlana. Ve sevgili Mevlana aynı zamanda her sabah namazından sonra o içindeki ilahi olana, Rabbine şu duaları okur. Her korku anında sığındığım sığınak, söylediğim söz, Allah'tan başka tapacak söz yoktur sözüdür. Her üzüntüye, mihnete karşı Allah ne dilerse o olur derim. Her nimet için hamd Allah'a. Her genişlik, ferahlık için şükür Allah'a. Her şaşılacak şey için tenzih ederim Allah'ı noksan sıfatlardan. Her suç için Allah'tan yargılanmak dilerim. Her sıkıntı, her darlık, her sıkıntı, her darlık vaktinde Allah yeter bana. Her düşmana karşı Allah'a sığınırım. Her kaza ve kader için Allah'a dayanırım. Her musibette biz gerçekten de Allah'ınız ve gerçekten de ona dönenleriz derim. Her ibadete, her suça karşılık da zikrim, fikrim, havil ve kuvvet ancak çok yüce ve büyük Allah'ındır sözüdür. İslamiyet baştan aşağıya tevazu yoludur. Baştan aşağıya yokluk yoludur der Hasan Dede. Yokluk benlik gittikten sonra zuhur eder. Bizler ne kadar benlikte kalırsak o kadar kayıplarda oluruz. Istıraplarda ve hüzünlerde oluruz. Kendimizi ne kadar teslimiyete bırakırsak o kadar teslim olduğumuz yer bizler de varlığını, güzelliklerini gösterir ve bizlerin manevi kazançlar elde etmemizi sağlar.
Teslim olmaya kendini bırakma sanatı ya da evrenin akışına teslim olmak da diyebiliriz. Daha anlaşılır hale sokarsak olanı olduğu gibi kabul etmek de diyebiliriz aslında. Teslim olmak, bırakmak, kontrolü teslim etme ve her şeyi olduğu gibi kabul etme eylemidir. Hayattaki en zorlu ama aynı zamanda faydalı uygulamalardan bir tanesidir. Bırakmayı öğrenmek, kendimizi acıya neden olan bağımlılıklardan ve beklentilerden kurtarmamızı sağlar. İnsanoğlu nedense beklentiler içinde dünyaya hapsetmiştir kendini. Hep şu olsa da, aybaşı gelse de, bir yaz gelsin, kış gelsin, işte bir şu yaşıma gireyim. Bu örnekleri çoğaltmak mümkün ve beklentilerimiz yerine gelmeyince de kendimizi acı, hüzün ve stres deryasına bırakıveririz. Sonuçları zorlamaya çalıştığımızda yalnızca stres yaratırız. Bırakma aynı zamanda durumları olduğu gibi kabul etmek, tutkularımızı ve olumsuz duygularımızı serbest bırakmak anlamına da gelir. Bırakmak, hayattaki her şeyi kontrol edemeyeceğimizi kabul etmekle ilgilidir. Teslimiyete geçen insan, var olan her hal, her durum ve canlı üzerinde hiçbir gücünün olmadığını anlamıştır. Teslim olmak, şimdiki anı daha fazla iç huzurla, şükranla ve güvenle yaşamamızı sağlar. İlk başta rahatsız edici gelse de paradoksal olarak akışına bırakmak rahatlatmayı, özgürlüğü ve içsel sakinliği getirir. Belirli kişilere, yerlere, eşyalara veya planlara sıkı sıkı bağlı olmadığımızda yeni olasılıklara alan açarız. Bunu hep ben elbise dolabı ile örneklendiririm. Elbise dolabı tıka basa ve yeni bir elbise alıyorsun ama koyacak yer yok. Eskiyi bırakmadan, eskiyi çıkarmadan yeniye yer açılmıyor. Dolayısıyla tutunduğumuzda bir türlü o yeninin akışına izin vermiyoruz. Eskiyi bırakmazsak yeniye hiçbir zaman yer açılmıyor. Ve evrende boşluklar çok çabuk dolduruluyor. Şu anda açıklamak isterim. Bu kelimeleri söylemeye başlayınca birçok kişi o zaman her şeyi bırakıverelim de gitsin, saldık salıverdik anlamına da getirebiliyor. Aslında burada bırakmaktan bahsettiğimiz her şeyi koyup salıp salıvermek değil. Tabii ki elbette hedeflerimiz olacak. Tabii ki elbette çalışacağız ve ancak bu hedeflerimizle ilerlerken işler istediğimiz yönde gitmediyse Hiç strese, üzüntüye gerek yok. Demek ki olması gereken buymuş deyip yolumuza devam edeceğiz. Yani olanı olduğu gibi kabule geçtiğimizde, teslimiyette zaten istediğin her şey de hayatına akmaya başlıyor. Gideceğin yol belki sana uygun bir yol değildi ama akışla gittiğin zaman bambaşka kapıların ya da bambaşka mükafatların, mucizelerin olabileceği bir yola yönelebiliyoruz. Evet. O yüzden burada hiç bu bırakma ve teslimiyet derken kapıp koyuvermek, yan gelip yatmak, zaten her şey Allah'tan oluyorsa benim bir şey yapmama gerek yok anlamında düşünmeyelim lütfen. Her şey ilahi düzen çerçevesinde zaten gelişiyor ve ilerliyor. Biz ne kadar çok çabalarsak çabalayalım, ne kadar çok program yapmak istersek isteyelim, ilahi düzenin dışına çıkamıyoruz. Orada ne varsa biz sadece onu yaşıyoruz. O zaman strese girmeden, üzülmeden kabule geçip hayatla akmak en güzeli. Kontrol etme ihtiyacını bıraktığımızda kendimizi evrenin akışına açarız. Bu daha yüksek bir düzeyde her şeyin olması gerektiği gibi gerçekleştiğine inanmayı gerektirir. İşler kendi planlarımız ve arzularımız gibi gitmese bile evren bizim göremeyebileceğimiz daha geniş bir perspektife sahiptir. Biz ne kadar çok bu böyle olsun diye zorlarsak zorlayalım, olan kendi döngüsünde olmayı tamamlar. Hayatın akışına teslim olarak ve olayların doğal ritmine göre hareket ederek kendimizi en yüksek iyiliğimize yönelik dersleri, bereketleri ve fırsatları almaya konumlandırırız. Kendi katı beklentilerimizde ısrar etmek yerine kendimizi ilahi zamanlamaya göre ayarlarız. Rotamız belli, gidilecek istikamet belli. Hayata teslim olarak ilerlersek yolculuk keyifli ve hızlı olur. Ne kadar çok zorlarsak yolculukta bir o kadar çok ağır ve sancılı geçer. Her iki halde de varmak istediğimiz nokta aynı. Aynı rotaya ulaşırız, aynı noktaya ulaşırız. Ancak teslim olarak aktığımızda ulaşacağımız mesafe çok kısa olur. Biz zorladığımız zaman ya da zihni devreye sokup başka alternatifler ve seçenekler koyarak farklı yönlerden farklı yönleri seçtiğimizde, tercihlerimiz farklı olduğunda bu sefer mesafe uzar, zaman uzar, daha çok stres, daha çok acı çekeriz ama ulaştığımız nokta yine aynı noktadır. Başka bir yere gitmiyoruz.
Şimdi sizlere bir soru sorayım. Kendi içinizde değerlendirin bu soruyu. Keyif, neşe, coşkuyla ilerlemeyi mi seçersiniz? Zorlayarak nefsin dediği yolda ilerlemeyi mi? Evet, bu çok güzel bırakma ve teslimiyetle ilgili kendimize sormamız gereken iki soru. Teslimiyet bizden her şeyin nasıl sonuçlanacağını bilme ihtiyacını bırakmamızı ister. Kontrolü bırakmamızı ister. Belirsizliği kabul etmek ve evrenle birlikte yaratmaya istekli olmakla ilgilidir. Bıraktığımızda ve olayların doğal bir şekilde gelişimine izin verdiğimizde kendiliğindenliğe, gizeme ve büyüye yer açarız. Kendimizi büyümeye, değişime ve yeni olasılıklara açarız. Evrene güvenmek inançla ilgilidir. Sebeplerini henüz göremesek de ruhumuzun yolculuğunda tam da olmamız gereken yerde olduğumuzu bilmektir. Teslim olduğumuzda güzel bir özgürlük duygusundan yararlanırız. Hayatı kontrol etmeye çalışmanın yükünden kurtulur, akışta kalmanın hafifliğini ve mutluluğunu yaşarız. Kur'an'da teslim olmak ile ilgili birçok ayet var. Ben bunlardan bazılarını seçtim ve bunları bir hatırlayalım bugün. Bakara suresi 112. ayet. Hayır, kim güzel davranış ve iyilikte bulunarak kendisini Allah'a teslim ederse artık onun Rabbi katında ecri vardır. Onlar için korku yoktur ve onlar mahzun olmayacaklardır. Yine Bakara suresi 128. ayette Rabbimiz ikimizi sana teslim olmuş kıl ve soyumuzdan sana teslim olmuş Müslüman bir ümmet ver. Bize ibadet yöntemlerini, yer veya ilkelerini göster ve tevbemizi kabul et. Şüphesiz sen tevbeleri kabul eden ve esirgeyensin. Yine Bakara suresi 131. ayet Rabbi ona teslim ol dediğinde o alemlerin Rabbine teslim oldum demişti. Bakara suresi 136. ayet Deyin ki biz Allah'a, bize indirilene, İbrahim, İsmail, İshak, Yakup ve torunlarına indirilene, Musa ve İsa'ya verilen ile peygamberlere Rabbinden verilene iman ettik. Onlardan hiçbirini diğerinden ayırt etmeyiz ve biz ona teslim olmuşlarız.
Ali İmran Suresi 120. ayette eğer seninle çekişip tartışırlarsa de ki ben bana uyanlarla birlikte kendimi Allah'a teslim ettim. Ve kitap verilenlerle ümmilere de ki siz de teslim oldunuz mu? Eğer teslim oldularsa gerçekten hidayete ermişlerdir. Fakat yüz çevirdilerse artık sana düşen yalnızca tebliğ etmektir. Allah kulları hakkıyla görendir. Ali İmran Suresi 83. ayet. Peki onlar Allah'ın dininden başka bir din mi arıyorlar? Oysa göklerde ve yerde her ne varsa istese de istemese de ona teslim olmuştur ve ona döndürülmektedirler. En'am Suresi 71. ayet. De ki bize yararı ve zararı olmayan Allah'tan başka şeylere mi tapalım? Allah bizi hidayete erdirdikten sonra şeytanların ayartarak yerde şaşkınca bıraktıkları arkadaşlarının da doğru yola bize gel diye kendisini çağırdığı kimse gibi topuklarımız üzerinde gerisin geri mi döndürülelim? De ki hiç şüphesiz Allah'ın yolu asıl yoldur ve biz alemlerin Rabbine kendimizi teslim etmekle emrolunduk. Ve Nas suresi 28. ayet. Kim melekler kendi nefislerinin zalimleri olarak onların canlarını aldıklarında biz hiçbir kötülük yapmıyorduk diye teslim olurlar. Hayır, şüphesiz Allah sizin neler yaptığınızı bilendir. Evet, şimdilik bu kadar yeter ama o kadar çok ayet var ki teslim olmakla ilgili. Evet, bir gün bir bilgin Mevlana'ya yolumuz nedir diye sormuş. Mevlana da ona yolumuz ölmek ve nakdimizi göklere götürmektir. Ölmeden eremezsin diye cevap vermiş. Ölmeden evvel ölmek demek Allah'ı arayan yolcunun yokluğunu idrak etmesi ve kendi hiçliğini tam manasıyla bilmesidir. Çünkü hakikatte ölüm diye bir şey yoktur. Ölmeden evvel ölmek, Allah'ın varlığında tamamıyla yok olmak demektir. Bunu geçen hafta Vahdet-i Vücut'ta bol bol sohbetini yaptık, bol bol inceledik. Evet, Vahdet-i Vücut detaylıca Allah'ın varlığında yok olma konusunu geçen hafta işledik. Ne güzel söyler Hazreti Mevlana bir kasidesinde.
Yine huzurunda ölmek için salına salına geldin. Ey defalarca beni gamdan, gussadan, sıkıntıdan kurtaran güzel. Ben kupkuru, şahrem şahrem yarılmış yeryüzü gibiyim. Bulutum da lütfundan, miskim de. Gök gürültüsünden başka bir ses istemem. Elime kıvrım kıvrım siyah saçlarından başka bir şey almam. Başka bir şeye sarılmam. Sana tutsak olmak, beylikten, hürlükten 100 kat iyi. Hele ey gönlü hasta tutsağım benim dediğin zaman. Evet, bu çok güzel kasidesi. Ve 615. beyitte biraz önce okuduğumuz şuna işaret ediyor. Attığın zaman sen atmadın. Bu da Enfal suresi 17. ayette. Abdülbaki Gölpınarlı bunu şöyle bilgi veriyor bu konuda bize. Bu ayet Bedir Savaşı'nı hatırlatmaktadır. Bedir Savaşı hicretin 2. yılı Ramazan ayının 17. Cuma günü olmuştur. O gün Hazreti Peygamber o toplum yakında bozguna uğrayacak ve ardına dönüp kaçacak. Kamer 45 suresi ayetini okumuşlar. Yerden bir avuç taş alarak müşriklere atmışlardı. Bu taşlar kime rastladıysa o savaşta öldürüldü. Lafzı iktibas yapılan ayetin meali şudur. Onları siz öldürmediniz. Fakat Allah öldürdü ve attığın zaman sen atmadın. Fakat Allah attı ve böylece kendi katından insanlara güzel bir nimet vermek, onları denemek istedi. Şüphe yok ki Allah her şeyi duyandır, bilendir. Evet, ayetin geniş tasvirini açıklarsak eğer, bu ayetlerin inmesine sebep Bedir ve Huneyn gibi birkaç savaştır. Hazreti Peygamber'in yerden bir avuç çakılı toprak alarak düşmana doğru savurması, tozun ve çakıların birçok savaşçıya isabet ederek onları saf dışı bırakması olayı zikredilmiştir. 17. ayette öldürme fiili genel olarak müminlere atma fiili de Resulullah'a nispet edilmekle birlikte her ikisini de hakikatte onların değil Allah'ın gerçekleştirdiği belirtilmiştir. Tarihte cereyan etmiş savaş, fetih, barış, şehir ve devlet kurma gibi millet ve devlet işleri anlatılırken yapan, eden olarak liderin, devlet başkanının anılması gelenekleşmiş bir anlatım biçimidir. Burada da İslam ordusunun yaptıkları aynı zamanda onların kumandanı olan Hazreti Peygamber üzerinden anlatılmıştır. Atanın, öldürenin Allah olması, ise bu savaşta meleklerin gönderilmesi, düşmanın kalbine korku salınması, tam zamanda Müslümanlara kolaylık, düşmana hareket zorluğu getiren yağmurun yağdırılması gibi mucizeleri olağanüstü ilahi yardımları ifade etmektedir. Kulun irade ve gücünün bir şekilde etkili olduğu fiillerin de yaratıcısı Allah'tır. Ancak bunlar için Allah yaptı denilmez de kul yaptı, verdi, öldürdü denir. Kulların irade ve güçlerinin dahli bulunmayan veya ilahi müdahalenin olağanüstü olduğu durumlarda ise fiil doğrudan Allah'a izafe edilir. Bu ifade biçimi günlük dilde de yaygın olarak kullanılır. Vahdet-i vücut, varlığın birliği halini yaşayan bazı mutasavvıflarla bunu düşünce sistemlerinin merkezine koymuş bulunan bir kısım düşünürler, açıklamakta olduğumuz ayeti hallerinin meşruiyetine ve iddialarının doğruluğuna delil saymışlardır. Bize göre ayetin manası açıktır. Böyle bir delalet söz konusu değildir. Eğer vahdet-i vücutların dediği gibi varlık aleminde Allah'tan başkası mevcut olmayıp var gibi görünenler onun yokluk aynasında görülmesinden tecelli olsaydı, başta sona Kur'an'da bu gerçeğe uygun açık ifadeler kullanılır, bu bilgi ve inanç imanın birinci esası olurdu. Kur'an-ı Kerim'in şüpheye yer bırakmayan açık ifadesine göre Allah mahiyeti ve vasıfları bakımından kendine benzemeyen, kendi aralarında da ontolojik boyutları farklı olan şuurlu varlıklar yaratmıştır. İnsan nevi de bunlardan bir tanesidir. İnsanların bir kısmı Allah'ın rızası çerçevesinde bir hayat yolu seçerken diğer kısmı ya onu hiç tanımamış ya da rızasına bağlı kalmamıştır. Bu yüzdendir ki Allah rızasını gözetenleri desteklemiş, onların eliyle o atmış, ötekileri öldürmüştür. Yaratılmış ve mahiyeti farklı hür irade sahibi varlıklar olmaksızın Allah'ın bir tecellisinin diğerine düşman olması ve onu öldürmesinin yokluğun bir ayna olarak böylesine köklü bir ayrıma sebep teşkil etmesinin anlamı yoktur veya böylesine işlevleri olan bir şeye yokluk denemez, mahluk denir. Peşin hüküm, manevi sarhoşluk ve yabancı felsefelerin etkisiyle açık ayetleri lafzın ve konunun uzağından yakınından geçmediği manalara çekmenin de makul ve ilmi bir dayanağı mevcut değildir.
617. Beyitte geçen cebirle ilgili olarak cebr, zorlamak, zorla yaptırmak anlamına gelmektedir. Hazreti Ali kendisine sorulan bir soruya istinaden Allah kulları işleyecekleri işte kendi başlarına bırakmadı. Çünkü Allah bundan yücedir, üstündür diye buyurdu. Allah kullara suç işlemek hususunda bir ihtiyar mı verdi? Sorusuna da şu cevabı vermiştir. Allah böyle bir şey yapmaktan daha adil ve hakimdir. Üstün ve ulu Allah, ey Ademoğlu, ben senin yaptığın iyiliklere mükafat vermede senden daha yetkili olduğum gibi sen de yaptığın kötülüklere karşılık mücazata uğramaya layıksın. Sen suçları sana verdiğim kuvvetle işledin demiştir. Evet, şimdi bugüne kadar ne ettiysek onu biçiyoruz. Belki etrafınızda da görmüşsünüzdür, evrende de iyilik yaptıysak iyilikler geliyor. Eğer kötülükler varsa kötülükler kat be kat geri gelmeye başlıyor. Böyle bir döngünün içindeyiz. Bu okuduğumuz ayetlerle ve kelimeler, sözler de bunu çok güzel bağladı bugün. Abdülbaki Gölpınarlı, Mevlana biz ok atarsak atış bizden değildir. Biz yayız, o yayla ok atan Tanrı'dır dedikten sonra bunları okuyanların cebir sanmamalarını sağlamak kastıyla bu cebir değil, aksine kırıkları onarışın, eksikleri tamamlayışın manasıdır. Bu da Allah'a yalvarmak içindir deyip bir kötülüğe uğrayınca ağlayıp inlememiz nasıl aczimize delalet ediyorsa, kötülükte bulununca da utanmamız bu işi kendi dileğimizle yaptığımıza delildir diyor ve irademizle, ihtiyarımızla bu işi yapmasaydık bu utanmanın, bu acıklanmanın, bu dertlere düşmenin bir manası olmaz. Hocalar talebeyi terbiye için sıkıştırmazlar. Fikir kuruntulardan kuruntulara düşmez buyurup devamındaki beyitlerde de aynı esas üzerinde örnekler verir diye açıklar. Ve nitekim Mevlana buyuruyor, der ki, ey gönül, vazifeni hakkıyla yapmamaktaki kusurlarına ne özürler düşünüyorsun? Onun tarafından nice nice vefa, senin tarafından nice nice cefa. Onun tarafından nice nice cömertlik, bu taraftan ise azlık ve çokluk anlaşmazlığı. Onun tarafından nice nice nimetler, senin tarafından bunca hata, bunca haset, bunca iyi ve kötü hayaller. Onun tarafından nice nice lütuflar, nice nice lezzetler, nice nice vergiler, Bunca lezzetler ne için? Senin acı canının hoş olması için mi? Bunca lütuflar neden ötürü? Allah dostlarına ulaşma için mi? Kötülükten pişman olup da Allah diye yalvarınca seni o çeker, belalardan kurtarır. Allah herkese bir huy, herkese bir çeşit akıl vermiştir. Bir kişiye göre doğru olan söz öbürüne göre yanlıştır. Ya da birisine bal gibidir, diğerine zehir der Hasan Dede. Fakat aşağıya gelince o temizden ve münezzehtir pisten de. O bütün ağırlıklardan kurtulmuştur. Fakat halka gelince herkesin aklına göre söz söylemek gerekir. Çünkü herkesin aklı kendine göre en iyisidir. Bütün akıllar ortaya koyulsa ve denilse ki bu aklın güzelidir, gelin bunu alın başınıza koyun. Yine de herkes gider kendi aklını beğenir. Bir insan büyük bir yere yönelirse orada onun aklı da büyür, güzelliği de çoğalır. Ama küçük yerlere yönelirse o zaman var olan küçük aklını da kaybeder. Mana herkesin kendi aklına göredir. Aşk ise tefsir kabul etmez. Hiçbir kalıba sığmaz. Ve sözlerimizi bir kasideyle tamamlayalım bu akşam. Kıyameti gördüm, kendimi kaybettim. Varlığım görünmez oldu. Yay gibi ikiye büküldüm ama ok gibi de uçup gidiyorum. Ey kendisinden ayrılmama imkan bulunmayan dost, bir avuç topraktım ben. Senden esip gelen yel tozuttu. Havalara kaldırdı, yüceltti beni. Fakat sensiz nerelere gideyim? Ey göz nuru, dil nuru, akıllıca otur dedin. Ey perdelerimi yırtan, beni kendi halime mi bırakıyorsun ki? Nasıl el çırpmaya